Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kaz yumurtasını yiyeceğiz. Bakın bu küçük tavuk yumurtası bu. Bu da kaz yumurtası. Birazcık büyük oldu. Kendi altta geziniyor.
Evet, başlayabilirsin İkracığım.
Şimdi arkadaşlar. Bu yüzden de ben bu kırmayı deneyeceğim. Kırılmıyor.
Neden kırılmıyor?
Bilmem kaz yumurtası çok sert bu.
Bir şey vereyim mi kırman için?
Evet.
Buyurun.
Bu ne?
<laughs> Bundan kırabilirsin bence. Kırıldı mı?
Kırdı.
Onu kenara ver, ver bana. Teşekkür ederim.
Beş dakika arkadaşlar. Bu şekil tarda çıkarıldı. Şimdi arkadaşlar yumurtamızı soyuyoruz. Tabii ki bunu da soyacağız da o, o kırılabilir. Üf, yine indi. Hızlıca da soyuyoruz. Tamam. Arkadaşlar tavuklar yumurtladı sesini duydunuz mu? O zaman videomuza başlayalım değil mi? Yumurtayı tutuyoruz. Tabii ki bu altını boyamak istediğim için orayı kırmıyorum.
Bir tane daha ısırabilirsin.
Şimdi.
Lezzetli mi? Aa, sarısı mı geldi? Şimdi kaşıkla yiyebilirsin belki.
Bu ne?
Çay. Dikkat et. Bırak kedinle oynamayı, elini vurma.
Merhaba arkadaşlar. Yine merhaba, yine merhaba, yine merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz yumurtanın tadına bakacağız. Piştik, açtık, yedik. Bak yiyoruz. <laughs>
Benim yumurtamı da verir misin İkracığım? Benimki ne kadar minnakmış. Teşekkür ederim.
Sen de yemeği başla arkadaşlar.
Peki. O zaman arkadaş O zaman arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun?
Arkadaşlar mı?
Afiyet olsun der misin?
Ay böyle olsun arkadaşlar. Arkadaşlar.